Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Exvega'nın Andromeda oyuncu koltuğuna yakından bakıyoruz. Öncelikle Exvega'ya teşekkür ediyorum. Bu ürünü tarafıma ilettiler. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki ne bizim ürünümüz hakkında böyle böyle konuş ne de kötü yanlarını söyleme gibi bir direktif verdiler. Zaten böyle bir e, istek bu kanalda kabul edilmiyor. Ben de onlara söyledim. Nasılsa öyle anlatacağım diye. Onlar da tamam dediler. Tabii ki olması gereken bu. Bu Exvega'nın ürünlerine de güvendiğini gösteriyor ki ürün gerçekten oldukça iyi. Baştan kurulumdan başlayacağım ve detayları size anlatacağım. Dünyanın en zor şeyi herhalde tek başına oyuncu koltuğu kurmak olabilir. Bu kadar zorlandığım başka bir şey daha hatırlamıyorum. Resmen kan ter içinde kaldım. Siz bir oyuncu koltuğu alıyorsanız mutlaka bir arkadaşınızdan yardım isteyin ki zaten kurulum e, kitapçığında da iki kişiyle çok çok daha hızlı yapabilirsiniz diye belirtiyorlar. Koltuğu kurdum, arkadaşımı aradım, dedim ki ya ne kadar zor işmiş. Dedi tek başına oldukça zor oluyor. Yani sadece benim beceriksizliğimden kaynaklı bir olay değil. Oyuncu koltuğu kurmak gerçekten zor ve yorucu bir iş. Özellikle de böyle hacimli bir koltuk, oyuncu koltuğu kuruyorsanız iş biraz daha zorlaşabiliyor. Kurulum aşamasından bahsedeyim. Bazı parçalar ağır, bir masa üstünde kurmak oldukça avantajınızı arttıracak bir şey. Diğer oyuncu koltuklarından farklı olarak şuna dikkat ettim. Vidalar koltuğun üstünde vidalanmış olarak geliyor. Dışarıda olan dört tane vida olması gerekiyor. O da yan kapaklarda. Yan kapaklar plastik. Oldukça az plastik malzeme var bu arada bu oyuncu koltuğunda. Ayaklıklar olsun, e, mekanizma olsun, her şey olabildiğince ağır, çelik ve benzeri ürünlerden yapılmış. Önce tekerleri ayaklığa takıyorsunuz. Ayaklık beş kollu ve güzel bir kaynak işçiliği var. Sağlam. Tekerler de sağlam gözüküyor ama plastik parçalar uzun süreli kullanımda ne hale gelecek onu göreceğiz. Daha sonra amortisör mekanizmasını takıyorsunuz. Mekanik aksamı da koltuğa sabitledikten sonra koltuğun sırtını koltuğun alt mekanizmasıyla vidalıyorsunuz. Böylelikle kurulum tamamlanmış oluyor. Kısa sürdüğüne bakmayın anlatımının, oldukça zor. Exvega'nın şöyle bir iddiası var. Oturan altındaki parça lazerle tek kesim metalden üretilmiş ve bunu da dünya üzerinde ilk yapan oyuncu koltuğu firması olmuşlar. Bu sayede yüksek kilolarda da oldukça dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Ben bugüne kadar sağlıksız beslendiysem bu koltuğun hakkını verebilmek için sağlıksız beslendim. yüz yetmiş kiloyum. bir seksen yedide boyum var.
Dayak yemeyi severim.
Ve koltuk şu anda tabii ki sağlam duruyor ama bakalım iddiaları ne kadar doğru. Firma yüz kırk beş kiloluk bir e, sınır koymuş kendisine. Ben yüz yetmiş kiloyum. Daha önce farklı koltuklarda kullandım.
Bazılarını haşet ettim. Bazıları şaşırtıcı bir şekilde dayanıklı çıktı. Bakalım Xvega iddiasını koruyabilecek mi? Benim gibi bir şişmana dayandıktan sonra sağlam kalabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Koltuğun süngerleri poliüretan, altmış beş density yoğunluğa sahip, uzun ömürlü olduğu söyleniyor. Ömürle ilgili hani bu videoda bir şey söylemem doğru olmaz. Çünkü bu bir süreç, kullandıkça e, nasıl tepki veriyor onu göreceğiz. Ama ilk aşamada hissettikleriyle gerçekten sağlam bir ürün olduğunu malzeme kalitesinden bize belli ediyor. Şunu da söylemek istiyorum. Kumaş kalitesi cidden çok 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 iyi. Bildiğimiz Alcantara veya Alcantara, İtalyan kadifesi de derler. Malzemeye çok benzer bir malzeme. Ben beyaz olan modelini istedim. Görüyorsunuz ama biraz daha antrasit renkte gibi bir model karşımıza çıktı. Yani tam beyaz değil ama oldukça da güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Estetik kaygınız varsa bir problem yaşamayacaksınız. Tekerleklerle devam edelim. Halıda oldukça rahat hareket edebiliyorsunuz. Herhangi bir takılmayla karşılaşmıyorsunuz. Zaten halı olmayan zeminde de hareketleriniz oldukça basit bir şekilde yere iletilebiliyor. Oldukça rahat, oldukça e, kaliteli bir e, hareket alanınız oluşmuş oluyor. Kolçaklara değinmek istiyorum. Sola, sağa, ileri, arkaya her türlü hareketi yapıyor. Yukarı doğru boyunuza göre ayarlamaları da yapabilirsiniz. Ve ürün içinde de kolçak minderi geliyor. Kendi minderi var. Bir de sırtlığımız var. Sırtlığımızın içinde de masaj opsiyonu olan bir mekanizma kurulmuş. Bir tuşla aktif edebiliyorsunuz. İsterseniz deaktif edebiliyorsunuz. İki adet ince pille çalışıyor ve bir titreşim mekanizması size masaj yapıyor. Şimdi buna değinmek lazım. Öyle e, o sinema salonlarında gittiğimiz masajdan yok bunda. Zaten aşikar. Çünkü pille yapılan bir masajdan bahsediyoruz. Bu daha çok ya ben altı saattir Valorant oynuyorum, yedi saattir Valorant oynuyorum. Şu damarlarım tıkanmasa da bari bir hareketlilik olsa da kan akışım hızlansa denilen durumlarda kullanılacak bir masaj özelliği olmuş. Bir titreşim yaratıyor ve belki de kan akışınızı biraz daha hızlandırıyor. Ve bu da size bir rahatlama hissi sağlıyor. Oyununuza devam edebiliyorsunuz. Siz de benim gibi kiloluysanız, firma burada Xvega yüz kırk beş kilo yüz doksan santimetre kullanılabilir limit koymuş. Ama şunu söyleyebilirim ki alacağınız diğer ürünler bu koltuktan daha sağlam olmayacak. O yüzden tercihinizi bu koltuktan yana kullanabilirsiniz. Bu koltuk aynı zamanda benim için bile rahat. Hem yatay hareketlere hem dikey hareketlere, her türlü harekette kendinize rahat bir pozisyon bulabiliyorsunuz.
Aynı zamanda geri salınımı kitleyerek ayağınızı masaya koyarak rahat bir pozisyon elde edebilirsiniz. Sağlıksız olacaktır belki ama rahat ediyorsanız her türlü pozisyon için size imkan tanıyor bu koltuk. Ve ben bu koltuğu kış ayında kullanıyorum. Şu anda hava yaklaşık on derece, on bir derece. Evin içinde kaloriferler yanıyor. Evin içi oldukça sıcak. Ve yaklaşık üçten beri kullanıyorum. Şu an saat gece bir. Herhangi bir terlemeyle karşılaşmadım. Ve herhangi bir rahatsızlık da oluşmadı. Bir şekilde koltukta rahat etmeyi başarabiliyorsunuz. Bu koltukta rahatsız olmak gerçekten çok zor. Uzun süreli kullanımlarda, uzun süreli oyunlarda, kurgu yapıyorum, uzun süreli kurgularda dayanıklı bir şekilde gidebildiği yere kadar, sıkılana kadar devam edebiliyorsunuz. Yani ergonomik olarak oldukça rahat bir koltuk. Eskiden ergonomik koltuklar oldukça pahalıydı. Şimdi oyuncu koltukları sayesinde da çok daha düşük fiyatlarda çok daha iyi performanslar, ergonomik ürünler elde edebiliyoruz. Şundan da bahsetmek istiyorum. Ürün montajını yaparken, vidaları takarken vidalar yalama yaptı. Alyan kullanıyordum. Daha sonra şarjlı matkaba geçtim. Daha sonra matkaba geçtim ve zorla da olsa takmayı başarabildim. Bu konuda ben sıkıntı yaşadım. Belki benim hatamdandır. Belki de vida yuvasında, ki tek bir vida yuvasında oldu bu, olan bir hatadan kaynaklı benim de zorlamamla birleşince bir takım e, deformasyonlara yol açmış olabilir. Bunun daha sağlıklı olmasını isterdim. Çünkü hem zaten son aşamaya gelmiş oluyorsunuz, oldukça yorulmuş oluyorsunuz. İnsanın biraz sinirleri yukarı doğru çıkıyor. Sağlıklı kararlar verememeye başlıyorsunuz ki artık hani matkapla e, abandıkça abandım, vida artık neredeyse kırmızı olacaktı. O dereceye geldi. Biraz benim hatam da var belki ama e, daha kolay olabilirdi. Daha kolay montajlar yapmıştım. Bu koltukla uzun süreli kullanımlar da yaptım. Ekseriyetle Counter Strike iki ve League of Legends oynadım. Kendime uygun pozisyonu bulmakta hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bazen rahat oynadım, bazen daha rekabetçi, monitöre daha yakından baktığım pozisyonlara getirdim koltuğu ve hiçbirinde eksi bir yönünü göstermedi. Son kısma geçelim. Bu ürünü önerir miyim, önermez miyim? Öncelikle Türk markaların, Türk oyuncu koltuğu üretici firmaların koltuklarını denedim, gördüm. Bazılarını fuarlarda denedim, bazılarını daha önce çalıştığım iş vasıtasıyla denedim. Bu koltuk onlar için de gerçekten en rahatı.
Benzer fiyata sahipler. Bu koltuk biraz daha uygun. Exvega Andromeda diğerlerinden biraz daha uygun. Ve çok renkli olmamasıyla birlikte yayınlarda da bence e, oldukça şık gösteriyor. Tabii renk seçeneklerini sitesinden bakabilirsiniz. İsteğinize göre seçebilirsiniz. Şahsen ben bu ürünü oldukça beğendim. Bel desteğini kullanırsanız e, alt kısımda biraz ileri doğru oturmak zorunda kalabiliyorsunuz. Benim kilolarımdaysanız eğer, zayıf bir adamsanız, zayıf bir kadınsanız herhangi bir problem yaşatmayacaktır sizde. Ben bu ürünü gönül rahatlığıyla öneriyorum. Alınabilecek ürünler listesinde bulunuyor.
Değerli izleyenler, değerli dinleyenler, videonun sonuna geldik. Bu koltuğun önemli bir özelliği daha var. Şurada görmüş olduğunuz kolçaktaki minder benim inanılmaz bir problemimi çözdü. O da şu ki, gitar kaydı alırken artık çok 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 daha rahatım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.